Merhaba arkadaşlar, Oğuz Kaan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta biz Griff'i açmıştık, yeni destansı karakter. Burada da efsanevi açılacak Spike vardı. Leon mu, mu Crow mu, Spike mı? Biz Spike seçmiştik arkadaşlar. Bugün bu Spike'ı açmıyor. Burada dokuz yüz dokuz yüz dokuz ay dokuz yüz yirmi beş krediyle ve bunun açılmasını birazcık daha şey yapabiliriz arkadaşlar. Sonra nerede kredi alıyoruz ona bakalım. Oha. Hmm. Neyse bugün onu yapacağım arkadaşlar. Çok az. Hangi karakterle yapsak? Rico ile çok oynamıyorum. Rico ile yapalım arkadaşlar. Seviyesini azıcık yükseltelim. Tek hesaplaşmada hep tekrar oynamaya basacağım arkadaşlar. Bir sürü kupa gelecek. Hadi bakalım. İnşallah bir şey gelir. Uy. Şuradan yükleyelim. Hayır. Şurada. Alayım mı? Aldım. Ne olur hiç kimse gelmesin. Gel. Gel gel gel. Orada kim var? Orada da bir tane daha Rico var. Kostümlü. Arkadaşlar bir de oynarken bana eşim şimdi bir tane kostüm çıktı. Bir tane çok güzel kostüm çıktı arkadaşlar. Onu da gösteririm. İlk önce şunları kasalım. Hesaplaşma. Haydi bakalım. Ha şurada. Kim o? Leon mu? Kaç yükü var? Bir, bir. Onu şurada sıkıştırırım ben. Tabii ki ilk önce gelmez. Hadi. Yes! Kazandık. Hep tekrar oynamaya başlayalım arkadaşlar. Tekrar oyna. Böyle böyle.
Hadi bakalım. Kimler var şimdi? Kupa gittikçe gittikçe yükseliyor arkadaşlar. Hep on kupa on kupa falan veriyor ya kazanıcı arkadaşlar. Veriyor ya, kupa yükselince daha güçlü düşmanlar veriyor bize. Çabuk. Aldım. Bana kafayı takmış herhalde. Burada biraz güçlü. İyi ki yükseltmişim arkadaşlar ya. Frank alırım belki. No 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 no. Hayır. Ya of. Neyse tekrar oyna. Başlıyoruz. Arkadaşlar hep çok güçlüler veriyor. Spike var. Gray var. Allah Allah. Bu ne ya? Ha bir Spike'ımız açık olsaydı var ya ne güzel olacak. Ama onun için de o kupa yolunda kaç kadar ilerlememiz gerek. Zor. Dolduracağım. Sağ. Ben gideyim şuradan yüküm var. Ya Piper bir git ya. İsmini de Galatasaray koymuş. Ya. Neyse arkadaşlar. Gizemli.
This can get dangerous.
Oo! Oha arkadaşlar buz geldi. Destek yeni savaşçı Süper Ender. Oo, sadece iki tane Süper Ender kalmış açılmış. Bakın Süper Ender. Sekiz tane Süper Ender varmış. Destek. Oha. Bakayım. Hatta onunla şey yapalım. otuz üç hesap yavaş yavaş hep gelişiyor arkadaşlar.
Spooky.
Buz. Var ya biraz üç seviye yeter.
Sometimes you gotta fight.
Uy, bunun kupası daha bir ya arkadaşlar. Arkadaşlar şey bunlar da şuradan önce. Oha. Gizemliler çıktı. Oo. Kredi şey yapacaktım. Hiç geleceğini tahmin etmedim. Geldi vallahi. Hesap yavaş yavaş böyle yavaş yavaş gelişecek arkadaşlar. Öyle zıp pırt diye gelişmez. Yavaş.
Şu ne? Ana üstünde şöyle yeşil bir şey, yeşil değil de sarı. O ne bilmiyorum ama neyse. Draco var. Draco. Bak şimdi kupası çok düşük, düşük o yüzden al şeyle şey yapıyorlar. Son iki. Ya ben alayım onu. Sakın. Sakın. Sakın gelme. Uf, gidiyorum. Bu ne? Oha, böyle böyle hayalet şeylerini alınca can topluyor bak. Arkadaşlar bir. Bak. Bak. Az önce vardı, şimdi yok. Neyse. Göstereyim. Bunlar takım mı olmuş? He, olmamış. Ya ikinci olduk ama olsun. Oha.
Sometimes you gotta fight.
Oo, çok az kaldı arkadaşlar. Bir on kupa daha olsa verse olacak herhalde. Uy. Ben de bu Star'a giydiğim hiçbir şey vermiyor arkadaşlar, verdi. Sözümü geri alıyorum. Gel. Bak bak gördünüz mü arkadaşlar, can verdi. Görmediyseniz videoyu geri alın. Al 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 al. İş. Al al al. Bak. Aa, canım full. Birisi var mı? Yok. Arkadaşlar canım full olduğu için alamıyorum. Heh, bir, bir, bir bana vursana. Burada o. Vur. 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 Hayır, can dolma. Bak. Oo, onlar da can veriyor bize. Çok güzelmiş bu. Güzel, beğendim.
Who is frightened now?
Ay. Dört kişi kaldı. Bak yine çıktı hayalet şeyi ama canım full, alamıyorum. Hayır. Hayır. Al.
Go fetch!
Gel. Hayır, gelme. Vur. Vurmadı.
Uh, stop looking at me.
Vurmuyor. Heh, bak doldu arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Son kişi neredeymiş? Gitti. O da Barley ile büyük ihtimal arkadaşlar. Barley vardı. O, on bir kupa verdi. Verir. Geliyor mu? Son bir kupa. Oo, son bir kupa arkadaşlar.
Son bir maçta bitti bu iş. Yeni karakter de geldi.
Here we go again.
Ah. Star hediyeleri hiçbir şey vermiyordu, verdi. Oy. Gel gel gel.
Hey, I'm just a kid.
Hayır ya. Al. Al. Çok az canım kaldı, hayır. Oo. Az canım kalmıştı. Gel bakayım. Beni al. Beni az önce şey yaptırıyordu. Heh, şunu alayım. Gel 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 gel. Aldım.
Wait till I get spooky.
Şurada bu var. Hayır.
Am I a ghost?
Ya bu değilmiş. Beşinci olduk ama. Dört kupa verdi ama oldu.
Words aren't always enough.
Hmm. Geldi. Oo arkadaşlar, efsane star hediyesi gelse bin kredi daha verse Spike açılıyor. Uy. Yeni karakter de çıkarttık. Oha. Yani keşke bir efsane star hediyesi gelse de. Şu dükkanlarda arkadaşlar bak, bunlar bir şey veriyor. Şu eş, eş kostümünü de göstereyim. Nerede o? Burada.
I'm so manky.
Krampus, Krampus eş geldi arkadaşlar.
Time to take out the rubbish.
Uy. Bu şu hediye kutularından geldi arkadaşlar. Şu. Bak şu yeşil yeşil var ya, mavi oldu. Onlardan geldi. Geldi arkadaşlar. Şu şu ücretsizden geldi. Onlardan. Bir şey olsa var ya. Gus vardı hatta burada. Onu da, onu da, da Gus var diye alamıyoruz. <laughs> Çok güzel. Uy. Arkadaşlar video buraya kadardı. Da sizleri çok çok seviyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp da beğeni atmayı unutmayın. Ya sizleri çok çok seviyorum. Bay bay.